Elle tutulur bilgi verin.
Tek kişi amirim. Başka ayak izi yok. Araç, tekerlek izi de yok.
Bire karşı on bir ha?
Bizden biri olabilir mi amirim? Amirim bir emriniz?
Şşş. Doğru söyledin. Bizden biri olmalı. Başkası bu kadar temiz iş yapamaz. Herhalde önce arkadan dolaşıp nöbetçileri akladı.
Bana Ramo'yu vereceksin. Yerini söyleyeceksin. Yoksa seni öldürmem. Sağ bırakırım, cezaevlerinde sürünsün.
Tamam, toplayın etrafı. Ambulans çağırın. Cesetleri alsınlar.
Mehmet komiser mi yapmıştır amirim?
Çok konuşma. Gir içeri. Ekiplere yardım et.
Anlaşıldı. Olay yerine ambulans istiyorum.
Ulan Mehmet, ne yaptın sen?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra bilgi üzerinden mesaj.